Tom amcanın kulübesi. Ee, Kuzey Amerika eyaletlerinden Kentucky, Kentucky'de e, geçiyor olay. E, Miss Shelby, Miss Shelby, e, mister Shelby köle satan bir adam ve e, Tom amcayı ve Jim diye bir çocuğu satmaya karar veriyor. Ondan sonra Jim'in annesi diyor ki, Jim'in annesi Eliza diyor ki, benim çocuğumu satacaklar diyor. Onu nasıl, beni nasıl annem annesinden ayırabiliriz o çocuğu diyor. Ben kaçacağım diyor. Çocuğumu alıp kaçacağım diyor. Ondan sonra e, Eliza, Eliza çocuğuyla beraber kaç, kaçmaya çalışıyor. E, ondan sonra e, e, kö, oradaki siyahi köleler çok e, çok e, isyan ediyorlar. Diyorlar ki işte ben kitap okuyup bir şeyler öğrenmek istiyorum ama patron izin vermiyor diyorlar. Çok ağır işler yüklüyor diyorlar. Ondan sonra eğer diyor işte e, biz diyor e, kurtaramazsak çocuğumuzu diyor, çocuğumuzun hiçbir nereye gittiğini bile öğrenemeyiz. Çocuğumuzu satarlar diyor. Ve Tom ve küçük Jim'i satıyorlar. Ondan sonra e, Tom ve küçük Jim'i sattık, satıyorlar. E, bu öyle bir kötü adammış ki yani insan satmak kanına işlemiş. İyi bir fiyat verilince öz annesini bile satacak bir adammış bu köle tüccarı. Çok kötü bir adammış. Ondan sonra Eliza Jim'i kaçırıyor. Eliza Jim'i kaçırıyor bu romanda. Ee, ancak tam kaçamıyorlar sanırım. Çocuğu yine kötü bir esir tüccarına satıyor Miss Shelby, mister Shelby. Ee, daha sonra e, daha sonra e, Eliza saklanmak, çocuğuyla kaçarken saklanmak için işte e, bir senatörün evine saklanıyor. Bu senatör iyi bir senatör. Diyor ki e, e, işte e, kölelerle ilgili bir kanun tasarısı kabul edildi diyor. Kentucky'den bu ka- kaçan kölelere yardım edilmesi kararlaştırıldı diyor ama sadece bir günlüğüne diyor. Ondan sonra saklıyor. Eliza Kanada'ya gitmeye çalışıyor ama sanırım başaramıyor. Ee, başaramıyor. Hmm. Daha sonra Tom amca da satılıyor. Tom amcayı çok seviyorlar. Tom amca onlar için bir lider gibi. Sevgi ve say- saygıları so- sonsuz Tom, Tom amcaya. Daha sonra Jim ve ailesi e, Jim ve ailesi e, e, Eliza, Eliza ile ailesi e, yine kaçmaya çalışıyorlar. Ondan sonra e, e, işte e, babaları diyor ki esir kullananlardan, kullananlardan nefret ediyorum diyor. Bir insanın diğerine eziyet etmeye hakkı var mı? Eziyet edenleri koruyan kanunlardan da nefret ediyorum diyor. Ondan sonra kaçarlar, bayağı kaçmaya çalışıyorlar. Ondan sonra e, babası çok isyan ediyor. Karımı da satacaksınız, çocuğu da o hain esir tüccarına vereceksiniz diyor. To, e, Sonra e, ha, Tom amca da satılıyor. E, esir tüccarı da Tom amcanın iyi bir insan olduğunu anlıyor. Ondan sonra e, bir tane küçük kız var Eva diye. Beyaz bir kız. Eva da çok iyi bir kız. Tom amcayla arkadaş oluyor. Tom amca e, babam seni satın alabilir diyor. Ondan sonra Tom amca Tom amcayı babası satın alıyor. Bir süre Eva ile Tom amca mutlu yaşıyorlar. Sonra Eva hasta oluyor ve Eva hasta olup ölüyor. Ondan sonra e, Eva Eva ölmeden önce de diyor ki e, küç, e, bir insanın eşya gibi alınıp satılmasına, maddi ve manevi işkence altında bulundurmasını asla kabul edemiyorum diyor. Daha sonra e, daha sonra e, Tom amca bir süre onlarla yaşıyor. Ondan sonra kötü bir adam geliyor Tom amca Eva'nın ölümünden sonra yeni bir adama satıyorlar. Ve e, e, Tom amca Tom amca Tom amcayı kötü bir adama satıyorlar. E, e, Tom amca Allah'a çok inanan birisi. Diyor ki Allah'a bütün benliğinizle samimi olarak bağlandığınız zaman kederiniz sona erir diyor. Ondan sonra Tom amca, Tom amcayı kötü bir adama satıyorlar. Ve e, Tom amca e, kötü bir adama sattıkları zaman Tom, o kötü adam Tom amcayı dövüyor. Tom amcanın Eva'nın Eva'nın hatıralarını alıyor, yırtıyor. Ondan sonra e, ondan sonra e, kutsal kitabı da kutsal kitabı da e, Tom, Tom amcanın kutsal kitabını da yırtıyor. Ondan sonra Tom amcayı öldürüyorlar. Ondan sonra Tom amca öldürüldükten sonra da bütün e, siyah köleler özgür kalıyor. Ve e, Shelby diyor ki Tom amcaya söz verdim diyor. Yarın sabah ilk işimiz hür olduğunuzu ispat ed- edeceğim diyor. Tom amca sayesinde özgürlüğünüze kavuştuğunuzu unutmayın diyor. Onu da devamlı kendinize örnek olarak kabul edin diyor. Bu masal da burada bitiyor. Bu masalı küçük kızım Mina'ya ve e, Boncuk Mehmet'e, Nisa'ya, Karadeniz Mahallesi çocuklarına diyorum.